Merhaba, ben Selahattin Sevinmiş. Sizlere bugün Işıksan Mühendislik firmasında üretilen termal kazanların tanıtımını yapacağım. Termal kalorifer kazanlarımızın bu serisi M Y K ve M Y O K olmak üzere iki çeşit manuel kazandan oluşmaktadır. Kalorifer kazanı tüm evinizi ısıtabildiğiniz petek sistemine bağlanılan bir mekanizmadan oluşmaktadır. Kalorifer kazanlarımızda iki kapaklı ve üç kapaklı olmak üzere iki çeşit kazanımız bulunmaktadır. M Y K serisi kazanlarımız iç sacı üç milim ve eleme devirme sistemine sahip olan, içerisinde kömürü hiç boşaltmadan külünü elediğiniz ve işiniz bittiği zaman devirme koluyla devirebildiğiniz bir mekanizmadır. Bu kazanımız en küçüğü yirmi beş binlikten başlamakta ve altmış binliğe kadar çıkmaktadır. En küçük kazanımızda iki bafıl yani alev kıranı bulunmaktadır. Buradaki alev kıranlar alevden daha fazla istifade edebilmek amacıyla bu şekilde yerleştirilmiştir. Kazanlarımızın M Y K serisi kazanlarımızın yanma odası M Y O K serisi kazanlarımızın yanma odasına nazaran biraz daha küçüktür. M Y O K serisi kazanlarımızın yanma odası otuz sekiz santime otuz bir santim, M Y K serisi iki kapaklı olan kazanlarımızın yanma odası ise otuz sekiz santime yirmi dört santimdir. Bu ürünler bizim en küçük serimizin en küçük kapasiteli kazanlardır. Yani yirmi beş binlik kazanlardır. Kapasite arttıkça yanma odasının kapak kısmı da büyümektedir. Manuel kazanlarımızda iki çeşit panomuz bulunmaktadır. Manuel pano ve dijital pano. Bu panolar kullanıcının isteğine göre opsiyoneldir. Manuel veya dijital. Hangisi istenirse kazan o şekilde gönderilmektedir. Manuel panomuzda iki adet termostat bulunmaktadır. Isı ayar termostatı kazanın içerisindeki suyun kaç derecede kalacağını belirlediğiniz sıcaklıktır. Örnek veriyorum, altmış dereceye ayarladığınız zaman kazanın fanı içindeki ate-, alevi altmış dereceye getiresiye kadar alevi harlandırmakta ve altmış dereceye gelince uyku moduna geçmektedir. altmış derecenin altına düşerse tekrar belirlenen sıcaklığa getiresiye kadar çalışmaktadır. Pompa ayarı ise Sirkülasyona kaç derecede başlayacağını belirlediğiniz sıcaklıktır. Burada örnek veriyorum, yirmi beşe ayarladığınız zaman kazanınızın su sıcaklığı yirmi beş dereceye geldiği zaman sirkülasyona başlamaktadır. Bunun amacı ise kazan yanmazken boşuna sirkülasyon olmasın ve elektrik sarfiyatı olmasın diyedir. Dijital panomuzda ise ortada bir ekran bulunmakta ve fan ayarı ve sıcaklık ayarı buradan yapılmaktadır. Buradaki tuşlar ise az önce bahsettiğimiz ısı ayarını yapabildiğiniz, arttıra ve arttıra, arttırabildiğiniz ve azaltabildiğiniz. Burası ise fanın gücünü ayarlayabildiğiniz butonlardır. Fan beş kademeden çalışmaktadır. Buradan o kademelerin seçimi yapılabilir. Burası da panoyu açıp kapattığınız tuştur. Eğer off konumundaysa elektrik olsa dahi pano işlem yapmayacaktır. Aynı tuş manuel panomuzda da yukarıda bulunmaktadır. Yandaki ledler ise fanın veya pompanın devrede olup olmadığını gösteren ledlerdir. Kazanlarımızın ön tarafında perde kapak sistemi bulunmaktadır. Perde kapağı kazanın tam yanma odası üzerinde bulunmakta ve yükleme yaparken alevin yüzünüze sıçramasını engellemektedir. Yükleme yaparken kullanıcı perde kapağı itelemekte ve yakıt yüklemesi yapmaktadır. Haricen perde kapak kapalı bir vaziyette kalabilir. Kazanın iç temizliği ise kazan içerisinde gönderilen gelberi ile yapılmaktadır. Gelberi ileri geri hareket ettirilerek yan cidarlarda ve su rafları arasında oluşan kurumu temizlemek için kullanılmaktadır. Kapakların etrafında ise yanmaz amyant fitil bulunmaktadır. Köşelerinde ise ayarlanabilir menteşeler bulunmaktadır. Bu ayarlanabilir menteşeler sayesinde kapağınızın fitilleri zamanla oturduğu ve gevşediği zaman buradaki ayarı değiştirerek kapak, kapağın sıkılık ayarını ayarlayabilirsiniz. Bu ayarları ise burada bulunan somunları gevşeterek menteşe ileri geri hareket ettirilebilir. Manuel kazanımızın kalorifer gidiş ve çıkış hatları da arka tarafında bulunmaktadır. Arka tarafının köşelerinde kalorifer peteklerine giden sıcak su hattı ve peteklerden dönen soğuk su hattı bulunmaktadır.
Sol üst kısmında ise genleşme çıkışı bulunmaktadır. Genleşme çıkışı kazanın havasını atabileceği açık inbisat deposuna veya açık genleşme deposuna çıktığınız hattır. Sol, sağ alt köşesinde ise kazana ve peteklere su basmak için kullanılan doldurma boşaltma hattı bulunmaktadır. Kazanın üzerinde bulunan kablo sirkülasyon pompasına elektrik gelmesi için bağlanacak olan kablodur. Alt tarafında bulunan kablo ise kazan fanının elektriğini aldığı fan kablosudur. Fanın yanında bulunan klape ise fanın debisini ayarlayabildiğiniz bir çeşit ayar klapesidir. Burada bazı evlerde baca çekisi çok güçlü olmaktadır. Oralarda daha kapalı, eğer baca çekişi düşükse çekişi arttırmak için daha açık kullanılabilir. Baca çapımız yirmi beşlik, otuz beşlik ve kırk beşlik kazanlarda on üç santim, altmışlık kazanımızda ise on beş santimdir. Tamam.